Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi 412 tane menajer param var. Bu menajer paralarıyla şu harcayacağım. Ama neye harcayacağım? Burada efsane Jack'imiz var. Bunu açacağım. Hadi bakalım, 37 istiyor. Hadi bakalım açalım bunu. Bastım bir yer. Şu an içim gidiyor. Gidiyor paralar, bir saniye. Hemen video durduruyorum. Yeniden geldim ve devam ediyoruz. Şöyle 40 verdim. 39. Son kart 41 istiyor. Ve açıldı. Efsane Jack'imiz var artık. Şuradan yükseltmek için 12 kart yetmez ya. Biz şöyle bir şey yapalım buna. Bu 217'ye. Şuna bassam yetmez. Şu korkunç Jack'e basalım. Bir dahaki sezon bunu alırız. Şu an alamayabiliriz ama bir dahaki sezon bunu alırız. 15, 16, 20 olursa sevinirim. 17, 18, 19, 20, 21, 31 menajer param kalmıştı. 9'u şuna verirsek tamam. 21'de korkunç Jack'ten kart oldu. Şöyle çıkalım, yeni karakterimiz. Efsane Jack'i alalım ve bakalım maçlar atalım. Hadi bakalım. Hemen iki maç atıp bırakırım zaten. Ya da bir maç atarım. Video kısa olsun. Gece kulübünden Adem SM geldim. Bizim karakterimiz niye bu kadar küçük? 6 seviye. O yüzden. Sakin ol kardeşim. Sakin ol kardeşim. Kardeşim sakin ol. Hop. Hop hop hop. Hop hop hop. Vay anasını satayım, girmedi mi lan o? Süper güç bakımından bizden fazla bir arkadaşımız herhalde. Ama biraz güzel oynuyormuş. Evet, 1-1 yaptık. Şöyle 2-1 yaptı.
Normalde hüküm lorduyla olsaydı ben bunu almıştım şu anda. Şu an bu karakter çok güçsüz buna göre. Bak. Bu karakter buna göre çok güçsüz. Çünkü çok küçük bir karakter. 5-1. Bu rakibimiz bizi yenecek. Yapacak bir şey yok. Boyut diye bir şey yok karakterde bir kere. Neyse çık ya. Bir maç daha girelim bari. Abi karakter çok güçsüz ya. Bence Hüküm Lord'una göre güçsüz herhalde. Ben Hüküm Lord'u oynadığım için. Hadi şöyle bir seviye bir alamet gelirse seviniriz. Bir seviye bir alamet. Hani biz geldi. Herhalde Türk mü? Arkadaşımızın adı Gamer 57 Ardahan. Arhan'mış. Tamam, bu arkadaşımızı yenmeye çalışacağız. Lan oğlum bir dur. Şu uygulamayı bir sağa çekeyim lan, bir dur. Lan. Lan. Şunu al şuraya. Ha. Uygulamayı çekemedim ya Esra. Oğlum karakter çok güçsüz gibi geldi bana da. Güzel karakter. Çift gol basmasaydım be. Neyse. 3-3 oldu. Şöyle büyük top bastığımız zaman yemeyiz gol herhalde. Aynen. Şöyle 4-3 çift golümüz var bir tane, onu kullanalım hemen. Lan yapma yapma yapma. Hayır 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 hayır. Atalım çift golü, atalım çift golü, atalım çift golü. Hayır, yes be. 6-4 oldu. 23 saniye. Şunu da basalım. Abi karakter çok güçsüz ve boyut diye bir şey yok karakterde. Cidden bir telefonum kasıyor. Kasma şu telefon oyunu ya. Kasma ya. Telefon acayip kasıyor. Gitti. Maç GG. Bugünlük bu videomuzda burada sonlandıralım. Bay bay.